Harput merkez ve Harput'un Elazığ'a bakan, Pertek'e bakan kısımlar biraz daha fazla. Harput'tan bakınca Elazığ bir deniz gibi tamamen sisle kaplı. Aynı zamanda Pertek'e bakan, kuzey tarafına bakan kısımlar her taraf böyle sisle kaplı. Ayrı bir güzellik. Keban Barajı dediğimiz kısmı buralar ayrı bir güzellik. Yani tamamen sisle kaplandı şu anda. Bu anlamda vatandaşlarımızı Harput'a bekliyoruz. Şu anda tabii ki Elazığ'a bakınca binaları tamamen sis kapladı. Sislerle tamamen bir deniz manzarası gibi. Aynı zamanda Pertek'e bakınca, Pertek kuzey tarafına bakınca o bölgede Keban Barajı olduğu gibi sadece karşıdaki dağlar, kar Tunceli tarafı o bölgeler gözüküyor. Ama diğer bölgeler tamamen sisle kaplı.